Halil, Fatma'yı görmek için il ve ilçe arasında gidip gelmekte, Fatma, ben bu devrin insanı değilim şeklinde ve 60'ların insanı ile çok iyi anlaşıyorum, kafamız uyuşuyor, keşke ben de 60'larda doğsaydım şeklinde paylaşımlar yapmaktadır. Halil ise her ilçeye geldiğinde 1967 doğumlu kendisine çok yakın bir adamı sürekli Fatma'nın ofisinin penceresini izlerken görmeye başlamış. Fatma 2019 10 Temmuz'unda kendisini istemeye geldiklerini paylaşmış. 18 Temmuz'da ise sohbet başlatmak maksadıyla yaptığı bir espri sonrası Halil'e hikayelerini gizlemiştir. Halil ise bunalıma girmiş, kendisini işe verememeye başlamıştır. Bayramda ise Halil köyden ilçeye gitmek istediğinde babası engel olmuş, fakat babası 4 günlük bayramın 3 günü ilçeye gitmiştir. Bayram sonrası ise önce Fatma kendimi daha fazla kaptırmak istemiyorum diyerek Halil'in hikayelerine bakmayı bırakmış, ardından ise Halil performansının düşük olduğu bahanesiyle işten çıkartılmış. İlçeye geldiğinde ise Fatma'yı uzun süre ya kısa kısa görmüş ya da hiç görememiş, gördüğünde ise Aybars abisinin yanında görmüştür. 2019 28 Ağustos'u civarı Fatma arkadaşları ile Cunda Adası'na gitmiş, o sıralarda ise Halil, Cedric adında bir hesabın paylaşımlarını tekrar paylaşmakta veya beğenmektedir. Tabi ara ara. 1 Eylül sabahı 5'te Fatma, şen gibi gözlerimle otobüs saatlerinin başlamasını bekliyorum şeklinde bir yazı yazar. Öğlen saat 12 gibi 1967 doğumlu adam sinirli şekilde terminal tarafından arabayla gelip Halil'in önünden geçer. Halil aradığında ise sinirli bir şekilde bir işim vardı der ve sonrasında ise bir eve uğrayacağım cevabını verip telefonu kapatır. Fatma ise bu olaydan birkaç dakika sonra insan karşısındakinden ne bekliyorsa onu verir. Sevgi bekliyorsa sevgi, saygı bekliyorsa hiç hak etmese bile saygı gösterir şeklinde yazı yazar. Ertesi gün de Fatma ile geldiği halde ilçeye gelmemiş veya geldiyse bile Halil'den saklanmış, uzak durmuştur. O gün ise 1967 doğumlu adam apar topar ile gitmiş, Fatma ile aynı dakikalarda akşam 20.30 gibi ilçeye geri gelmişlerdir. Sonraki gün yani 3 Eylül Salı günü ise saat sabah 10'da 1967 doğumlu adamı yine bu sefer Fatma'nın ofisinin karşısındaki kasabın arayoldan taraftaki duvarına yaslanmış şekilde Fatma'nın ofisine bakıp gülümseyerek telefonla konuşurken görür. 1967 doğumlu adam ise Halil'i geç fark eder ve Halil adamın ne yapacağını izlemek için karşı kaldırıma geçtiği sırada adam birdenbire ortadan kaybolur. Yani kaçar gider.
Saat 13'e doğru Halil kahvehane önünde otururken Fatma uzaktan görünür ve Fatma ile Halil birbirlerini gördükleri andan itibaren birbirlerine bakmaya başlarlar. Tabi Fatma ufak bir tebessüm ile bakıyordur. Üzerinde beyaz tişört, altında siyah uzun etek ile. Fatma Halil'in önüne gelene kadar Halil ile bakışmaya devam eder. Tam Halil'in önündeyken yoldaki çocukları fark etmez ve onlara çarpar ve gülümseyip önüne dönerek ofisine gider. 5 dakika sonra ise ağzı kulaklarına varırcasına gülümseyip hoplayıp zıplayarak ofisten hükümet konağına gider. Tüm bunlardan sonra Halil birden yaşanan tüm o şok edici, üzücü olayları unutmuştur. Hepinize merhaba, Yaralı Kalp Günlükleri adlı video serimizin 11. videosu ile karşınızdayım. Eğer kanala abone olup bildirimleri açtıysanız başlıyoruz. 3 Eylül akşamına kadar gülümseye gülümseye neşeli şekilde etrafta dolaşır Halil. Fakat akşama kadar Fatma'yı bir daha göremez. Akşam evine gidip yemek yedikten sonra arkadaşı ile görüşmek için yol kenarında beklerken Fatma ile annesi çarşıdan gelmektedir. Pasajın oradan dönerlerken Halil'i fark ederler ve kendi aralarında gülüşmeye, sessizce konuşmaya başlarlar. Halil ise heyecandan ne yapacağını bilemez ve hemen cebinden tütün çıkartır ve içmeye başlar. Fatma ve annesi ise arkasından geçip giderler, tabi ciddi bir yüz ifadesiyle. O günden itibaren Fatma'nın annesi ne zaman Halil'i görse ona bakıp gülümsemeye başlar. Halil ise ne yapacağını bilemez. Çünkü henüz Fatma ile sevgili değildir. Utanır, etrafa bakınıp oradan hemen uzaklaşır. 4 Eylül günü ise Halil yine Fatma'yı beklemeye başlar. Fatma ise saat 11'e doğru gelir. Pembe beyaz çizgili gömlek ve beyaz pantolon giymiş Halil küçük kahvede otururken Fatma önünden geçer. O sırada ise kahvenin sahibi Fatma'ya laf atar. Of şu kıza bak der. Halil eliyle sus işareti yapar. Yan taraftaki masada döner yiyen genç kahve sahibini uyarır. Başına iş alırsın der. Kahve sahibi ise avukatsa avukatlığını bilsin, öyle giyinmesin o zaman der. Bunu duyan Halil ise abi sus der. Kahve sahibi ne var niye susayım deyince Halil o kız benim sevgilim o yüzden sus der. Tabi kahve sahibi hemen özür dileyip bilmiyordum kardeşim özür dilerim bir daha olmaz kusura bakma der. Halil ise sıkıntı yok ama bir daha olmasın der. Birkaç saniye sonra ise kahvehane sahibi gerçekten o kız senin sevgilin mi diye Halil'e sorar. Halil ise sevgilim değil fakat yine de bir daha olmasın der. Adam peki sen ne alaka deyince Halil kız sevgilim değil ama normal sohbet ediyoruz. Yani arkadaşım. Yani sevgilim olmasa bile arkadaşım. O yüzden bir daha olmasın abi der.
Adam da tamam der. Halil oradan kalkıp gider. Tabi biraz sinirlenmiştir adama. Yaklaşık 2 saat sonra Fatma sosyal medyadan Halil'in hem ortaokuldan ve hem liseden sınıf arkadaşı olan birisiyle takipleşmeye başlar. Birkaç saat sonra ise Halil öğrenir ki Fatma Aybars abisi ile il merkezine gitmiştir bir toplantı için. Akşam saat 8 civarı ise Fatma sabah takipleştiği Halil'in sınıf arkadaşı ile takipleşmeyi bırakır. Gece 23.30 gibi ise Aybars abisi bir fotoğraf paylaşır. Fatma ile birlikte bir restorana gitmişlerdir. Karşılıklı oturup poz vermişlerdir. Halil bir anda yıkılır. Umudunun kalmadığını paylaşır sosyal medyadan ve eve gider fakat uyuyamaz. Sabah ezanı ile evden çıkar. Etrafa bakınır. Aybars abisi ve tabii ki Fatma gelmemiştir. Çünkü Aybars abisinin arabasıyla gitmişlerdir. 5 Eylül günü akşama kadar bekler fakat Fatma ortada yoktur. Akşam ise Aybars abisi gelmiş, arkadaşları ile ilçe merkezinde dükkanının önünde oturmaktadır. Halil'i görünce hepsi birden Halil'e bakarak kahkaha atmaya başlarlar. Halil ise iyice bozulur. Arkadaşı ile biraz dolaştıktan sonra evine gider. Yine geç saate kadar uyuyamaz. Gece saat 23 gibi Fatma öyle bir aşık olacaksın ki 5 duyu organına sahip olanların seni anlamasını beklemeyeceksin şeklinde bir paylaşım yapar. Ve üzerine Aybars abisinin bir gün önce paylaştığı Fatma ile baş başa olan fotoğrafa yapılan yorumları tek tek beğenir. 6 Eylül günü yine Fatma'yı göremez. Halil ise sosyal medyadan niye beni üzüyorsun, niye benden kaçıyorsun tarzı paylaşımlar yapar. Akşama kadar Fatma'yı bekler ama göremez. Akşam ise saat 22 civarı bu sefer Fatma sosyal medya hesabındaki profil fotoğrafını değiştirmiş, ciddi ciddi baktığı bir fotoğraf koymuş ve öyle bir aşık olacaksın ki onun namus bekçiliğine asla soyunmayacaksın şeklinde yazı paylaşır. Halil ise bu paylaşımdan sonra az çok Fatma'nın kendisinden kaçma sebebini tahmin etmeye başlamıştır. Diyerek de bu bölümü tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoların altındaki beğeni butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.